Asaf, sana dondurma aldım. Bakmak ister misin tadına?
Tamam.
Hadi bak bakalım.
Çok değil ki.
Ya evet, sana şaka yaptım. Gel bak, bu nasıl bir şey biliyor musun? Gel otur şimdi.
Nasıl?
Göstereceğim sana anneciğim. Bu böyle dondurma gibi. Üstündeki renklerle içinde kalemler var. Bak şimdi.
Vay.
Bak bu sarı. Bu yeşil galiba. Evet. Al tut anneciğim bunu. Bu turuncu mu?
Herhalde.
Evet, turuncu fosforlu kalem. Şöyle koyalım diğerlerinin yanına. Bu da pembe. Bu da kahverengi olmalı.
Evet.
Aa, mor çıktı Rüzgar Asaf.
Yok mor.
Evet, baksana bunların hepsi kalemler. Evet Aslan, sen şimdi bu dondurma haline getirir misin tekrardan bu kalemi?
Tabii ki de. Abba. Verir misin Rüzgar? Onlar benim kalemim.
Rüzgar versene anneciğim. Mehmet Aslan dondurma haline getirecek.
Hayır. Hayır. Ha. Ya sen benim nasıl benim kalemimi alıyorsun?
Mehmet Aslan al sen. Hayır, kavga etmeyin çocuklar. Rüzgar Asaf ver onu sen ona.
Hayır. Ver. Hayır.
Rüzgar versene oğlum.
Rüzgar. Hayır.
Rüzgar Asaf yapma böyle anneciğim. Ver hadi ver.
Hayır.
Abine kalemi verir misin kalemleri?
Hayır. Hayır.
Çocuklar kavga etmeyin diyorum.
Ya vermiyor ki.
Rüzgar Asaf ver kalemleri Mehmet abine. Çabuk.
Hayır.
Rüzgar Asaf.
Hayır.
Aa, niye böyle yapıyorsun oğlum?
Ya ben onlar ben okulda kullanıyorum. Öğretmenim kaybedince kızıyor.
Öğretmeni kızarmış kaybedince. Ver hadi anneciğim.
Hayır.
Rüzgar Asaf vermelisin.
Rüzgar Asaf. Verir misin?
Rüzgar Asaf nereye gidiyorsun?
Hayır. Rüzgar.
Rüzgar Asaf saçmalama. Aa, Mehmet Aslan. Üzgünüm, aldı kalemleri. Böyle huysuzluk yaptı, kusura bakma.
Ben ondan alırım.
Hadi gidip alalım. Mehmet Aslan'ın kalemlerini verir misin anneciğim? Ne yapıyorsunuz?
Hayır. Vermezsen gıdıklanırım.
<laughs> Rüzgar Asaf.
Gıdıklanırsın.
<laughs> Aha, aldı işte hepsini. Kaç Mehmet Aslan, çabuk kaç.
Aramaz bir şey yapar.
<laughs> Kaç kaç kaç. <laughs> Çocuklar ne yapıyorsunuz? <laughs> Aa, kalem savaşı çıktı evde resmen. Alayım şunları ben. İkiniz de kavga edeceksiniz belli ki. Ver bakayım Mehmet Aslan. Bir daha size kalem falan yok. Şimdi oynayın burada kendi kendinize.